Baba nerede arabanın şase şeyleri, takozları?
Nerede?
Nerede?
Ne bileyim ben nerede? Bakıyoruz işte. <laughs> Çok farklı bir şey yapmışlar bunu.
Ne yapmışlar?
Yani bazı parçalar kupaya bağlanması gerekirsen yani yapmışken bu arabanın şasesine çok ekstra bir muamele yapmışlar. Şase üzerinde her şey. Her şey şase üzerinde. Kupaya bağlı olan ki ondan da emin değilim. Direkt kupaya bağlı değil. Kupaya bağlı değil. Bak görüyor musun şase takozunu?
Göremiyorum, bir saniye. Heh.
Görüyorsun değil mi?
Evet, bir saniye zoom yapayım.
Şase takozunu görüyorsun.
Evet.
Normalde şu amortisörler falan filan bu şekilde olmamalı ama şasenin uzantısı şuraya kadar geliyor. Bak.
Oh maşallah.
Buraya kadar geliyor. Yani her şey şasenin üzerinde. Kupanın üzerinde hiçbir şey yok neredeyse.
Ya bu bayağı bildiğin şase kupayı ayırdığımızda yani kupa çırılçıplak kalacak.
Yani çok garip geldi bana şu anda. Daha önce 68 hiç ayırmamıştık kupa şase. Genelde 64, 63, 62, 56, 57, 55 bunları ayırdım hep. Yani şu anda biraz şaşkınım, biraz hayranım.
Niye? Daha mı güncel bir teknoloji gibi geldi?
Vallahi bilemiyorum ki. Araba zaten rahat bir arabaydı. Acaba rahatlığının sebebi bunlar mı? Bilmiyorum yani. Mesela bak böyle gelmiş diferansiyele.
Hı hı.
Diferansiyel bir de üstten gelmiş. Bu aynı zamanda şaseye de bağlı.
Hmm.
Şase içinde bir süspansiyon yapmışlar.
Her şey şasenin içerisine tutmuşlar yani.
Aynen öyle. Yani normalde amortisörler iyi kötü kupaya bağlanırdı.
Kupaya bağlanmaz.
Bu da şaseye bağlanmış. Yaylar da şasenin içinde.
Evet, şöyle gösterelim.
Tolga, şu arabayı arkadan bir sallasana aşağı yukarı.
Bakın izleyin, izleyin, görün. Bir daha ben bile göremem belki şu sahneyi.
Ne sahnesi lan?
Şasenin içindeki o hareket eden süspansiyon. Aynen ışığı oraya tutsana.
Salla aşağı yukarı.
Aynen.
Şimdi öbür kola bakalım. Evet.
Bak.
Hepsi çok güzel hareket. Hepsi çok iyi.
Sadece sol tarafta, şoför tarafında bir şey sanki sürtüyormuş gibi. Duyuyor musun sesi?
Arkamdan ses geliyor.
Ne sürtüyormuş gibi Tolga?
Sürtme gibi değil de tak tak vuruyormuş gibi bir ses var şu an burada ama.
Vur yap bakayım bir daha. Yormuyorsa seni. Buradan geliyor.
Sürtünmeyi duymuyor musunuz?
Ha buradan tamam. Bidonun orada.
Tık tıkı mı diyorsun? Bir
Tek teke değil, sürtünmeyi.
Sürtünme de buradan geliyor.
sürtünme olacak tabii Tolga. Amortisörler sürtüyor. Amortisörler de çok iyi. Yap. Her şey yerli yerinde. Her şey çok iyi. Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar aşama yapmamış olsaydım ben bu şase kupayı ayırmazdım şimdi.
O kadar diyorsun ha.
Ayırmazdım oğlum. Gayet iyi çalışıyor. Her şey yerli yerinde. Çürük çarık yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir bağlantı yok. Her şey yerli yerinde. Sadece bak o taraftaki görebiliyor musun?
Hangisi?
Baştaki şey yok.
Sağ tekerlekten mi bahsediyorsun?
Tekerleğin oradaki get yok.
Takoz. Ama işte bu arabayı ben torunlarıma bırakacağım ya hesapta.
Dur.
Hayalim o ya. O yüzden altında bir bitirelim, temizleyelim. Bitsin gitsin.
O zaman komple yine ayırıyoruz. Bu gördüğünüz bütün pası püsürü siyah boyarız. Zaten bu arabayı da siyah yapma planındayız. O yüzden ismi Kabadayı değil, KaraDayı. İyi bakalım o zaman şimdiden gate'leri sökmeye başlıyoruz. Bu arada ben onlara gate diyorum ama farklı bir isim var mı onların?
Yok.
Şasenin üzerine oturan.
Get, mal get, mal get, ürün get.
Gate değil mi? Gate.
Şase takozu diyoruz biz onlara da. Ama ürün get. Bakar mısın şunlara ya? Her şey yerli yerinde. Fren hortumları yerli yerinde. Orijinal araba böyle güzel oluyor işte. Ellenmemiş araba. Sadece önden biraz darbe yemiş. Çamurluklardan.
O da olur zaten yani.
Ya da olur herhalde. Müsaade edin de olsun yani.
Yani 68 model araba.
Bakar mısın şuralara? Mis gibi. Mis gibi vallahi. Vallahi ben bunları temizleyeceğim mi? Temizlemesem mi? Vallahi çok büyük kararsızım ha.
Temizlemekten kastın ne?
Pürüzle temizliyoruz yani ısıp ısıp bu şeyleri. Yok temizlemeyeceğim ya.
Ha.
Ben direkt koyacağım ben bunu.
Ne bunun altındaki şu anda?
Zift. Eskiden zift atarlardı. Şimdi pütür atıyoruz ya. Eskiden zift atarlardı. Tamamdır. Hadi işimize bakalım.
Tamamdır. Şu anda bir tane cıvatamız söküldü.
Ve enteresan bir şekilde tertemiz.
Ver bakayım bir. Bu nasıl olabiliyor ya? Harbiden bu nasıl olabiliyor?
Nasıl yılan olur oğlum arabanın?
Baba bildiğin ölü yılan var yani bunun içinde.
Mesut dalga mı geçiyor benimle?
Çok ciddiyim.
Kim yeni yaptığım yerden mi çıktı?
Hayır, burada varmış.
Ölmüş.
Evet yani burada canlı olduğunu nereden anlıyorsun diyeceğim. Kabuğunda şey var, şeffaflık var.
Allah Allah, subhanallah. Oğlum kaç gündür içindeyiz arabanın.
Görmemişim demek ki.
Oğlum orayı yeniledim ben dün.
Ön tarafa geldiğinde göreceksin sen. Babam 2 gündür burada oturuyor ama bu yılanı görmemiş.
Harbiden ha. Çok garip.
Yılan varmış değil mi?
He.
Bak buradan hatta şeyleri bile gözüküyor.
Hayatımda ilk defa ya Amerika'daki arabalarda o demek ki bu buranın değildir yani.
Bilemeyeceğim artık.
Harbiden şaşırdım. Şoktayım yani. Kaç gündür burada duruyor. Ben bu pislik zannediyorum.
Ben de onu şey zannettim. Köpükler oluyor ya. Ben bunu köpük parçası zannettim.
Kadın arası.
Baba aramıza yılanlar girmiş. Hem de bembeyaz yılanlar.
Allah'ın izniyle aramıza hiçbir yılan giremez oğlum.
Sence bu yılanın bir anlamı olabilir mi?
Bu yılanın bir anlamı olabilir mi? Bilmem ki oğlum. Ya ben yıllardır kara yılan diye tabir ettiğim babamın bir arabası vardı. Bu arabayı da kara yapacağız. Acaba babamın
<laughs>
şerefine mi toplasak bu arabayı?
Abi arabadan yılan çıktı, yılan yılan.
Nerede yılanı koydum oraya?
Dalga geçmiyoruz bakın, yılan.
Yani onu bence ne yapalım biliyor musun? Saklayalım bir kenarda dursun. Hatta şu şişenin içine koyalım.
Çerçeveletip atsak mı? Aa bak olabilir ha, şurada bir şişemiz var. Onun içine koyalım.
Ya bu arada kahveleri ben mi yapıyorum, sen mi yapıyorsun?
Yo ben yapacağım. Videoyu bitireyim yapacağım.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın araba şaseden ayrıldı kupe olarak. Şöyle bir sesini dinletmek istiyorum size.
Bir tanesi
Ağzını
Hatta araba sallanıyor bak, araba sallanıyor.
Yani şu anda araba terazisinde değil araba. Olmamasına rağmen kapılarımız gördüğünüz gibi. Bak beşik gibi sallıyoruz arabayı.
Harbiden ama
Diriden diri dastana danalar gir.
görüyorsunuz bakın leşhane bir motor ama burada kim var?
Ben motor yerine
Ne dersin sence, boyar mıyız bunda?
yok.
Niye? Niye ama niye? Bu bizim arabamız. Niye boyamayalım? Ne? Ne olmuş buna?
Boyadık öyle duruyor.
<laughs>
Boyarız.
Boyayacağız mı, söz mü? Peki kapağı da krom yapar mıyız?
Onu babana sorman lazım, bana değil.
Yapar mıyız baba? Yapalım. Ya niye herkes bugün hayır diyor ya?
Bugün hayır günümüzdesin.
Evet.
Bugün ay başı bak bugün.
Bugün bekleyeceğim.
<laughs> Aynen.
Ya bir de şu ışıkları lütfen bir şeyimiz olsun ya. Bir kağıt mağat bir şey serelim. Bak izleyicilerin gözünü alıyoruz şu anda.
Hangi ışık? Bu ışık mı?
Yok, bütün ışıklar.
Yukarıdan aşağı doğru.
Ha baksana. Şöyle yaptığın anda onu kesemiyorsun işte, onu diyorum hani.
Onu kesemezsin.
Al, ben kestim.
Yukarıdakileri de kes o zaman.
Çok mu kötü yukarıdaki?
<laughs>
Işık ya. Hepsi nasıl biliyor musun? Göktaşı düşüyormuş gibi burada. Gel bak. Görüyor musun?
Çok güzel işte süzme ışık.
Ya. Bu arada bu aracımızı da komple ayırmış bulunmaktayız.
Tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
<laughs> Şimdi de arkaya geçiyorum. Bakalım ne sesler alacağız. <laughs> Buradan alacağımız sesleri duymak istiyorum. <laughs> Zıbırt zıbırt.
Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
I can show you how. Take it out, take it out.
Şimdi neden kaldırdık, neden indirdik? Şöyle bir sorun var ki görmüş olduğunuz şasenin de.
Aslında bizim sehpamız var. Arabayı ters çeviren, döndüren sehpamız var da bunu bir arkadaşımıza emanet verdik.
Evet ama o şu an
O da bir 64 imsala çeviriyor. Ondan dolayı biz böyle bir yöntem uydurduk kendimizce. İnşallah daha kullanışlı olacak. O düz değil.
işte bu şaseyi de şu araya sokup motorunu temizleyebilmemiz için bunun biraz daha böyle gitmesi gerekiyor. O yüzden calaskarları bir tık daha sağ tarafa doğru aldık. Hani kalktığında en azından sağa doğru yanaşsın. Babam burada çalışsın. Biz de burada şaseyi sokup çalışalım diye yani. Öyle. Hadi siz izleyin. İzin hadi. Alalım.
One, tell you, one.
Evet, ilk şasemi kaldırdım. Kupemi kaldırdım. Nasıl hissettiğimi sen bir söyle.
Ne bileyim ulan ben, kendine sorsan nasıl hissettiğini.
Yok, şu an kamera sende kaldı o yüzden. Evet, güzel bir durum.
Bu benim kaçıncı şase kupa yarışı?
Çünkü benim ilkti. Çok heyecanlıyım. Bir ilki başardım. Şöyle bir selfie yapmak istiyorum. <laughs> Kim bilir bundan sonra daha kaç defa yapacağım da bunu. Kupe yan döndü. <laughs> Hadi Allah'a emanet yani.
Motor anahtarı versene.
Olmamış bu. Tam 90 değil, kabul edemem.
Ne yaparsın sonra.
Evet, şu anda arabamızı kaldırdık görüldüğü üzere. Sanki birazdan danayı kaldırmışız, ortadan ikiye bölecekmişiz gibi bekliyor garibim. Şimdi biz bunu neden bu hale getirdik ve ne yapacağız?
Bak şimdi işin gerçeği şu. Şimdi ben bunları kaynattım düşün yukarıdan.
Evet.
Ben çünkü bu tarz çalışıyorum. Farklı bir tarzım var bu konuda. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Şimdi buradaki fazlalıkları keseceğiz.
Hı hı.
Şurada fazlalıklar var. Onları keseceğiz kaynaktan kalan. Bunları keseceğiz, güzelleştireceğiz.
Hı hı.
Bir de baktım altında orijinalin dışında bir şey var mı? Bir sıkıntı var mı? Bir çürük var mı? Bunları sen ortaya çıkaracaksın. Nasıl çıkaracaksın? Bir tane pürmüz alacağız bu hafta. Vardı pürmüzümüz, inşaatta kayboldu.
Evet.
Küçük tüple.
Şey normal şey tüpü mü diyorsun?
Evet evet. Çatı pürmüzleri kullanıyorlar ya.
Tamam.
Onları alacağız. Onunla güzelce temizleyeceğiz altını. Şuralara mesela marşpel aynalarına, ben marşpelleri içten yaptım ama arkaları çok sağlam diye ellememiştim.
Hı hı.
Şimdi ben orada yaptırdığım bir saçlar var. Bunlar.
Hı.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Onları oraya işleyeceğiz. Ondan sonra işimiz bitecek kupayla. Yani mesela şuraları gel böyle.
Ya.
Yukarıdan yapıyorsun ama tam kesemediğim için. Şimdi buradan bunu kestiğimiz zaman bu fazlalığı direkt yeni yaptığımız saç kalacak. Bak mesela şu çapaklar kalmış. Çürük parçalar kalmış. Bunları yok edeceğiz.
Peki bir şey soracağım. Bu gördüğün çürükler, şu gördüğümüz çürükler.
Bak şunları yok edeceğiz. Onlar bitti. Bağlantısı yukarıda. Bunu buradan aldık mı bitti işi.
Tamam, şunu soracağım. Bu çürük mesela böyle kaldı.
Hı.
Tamam mı? Soranlar için. Mesela bu çürük kaldı burada. Bu çürük bu yeni sacı da etkiler mi?
Evet.
Çürütebilir mi?
Şöyle bir şey vardır. Bazı yerler haricinde, aracın bazı yerleri haricinde, o bazı yerler nerelerdir? Arka çamurlukla kaputun birleştiği yerler çift saçtır.
Hı hı.
Cam oluklarında yani tavan oluklarında çift saçtır. Ama onun haricinde başka yerlerde böyle saç üzerinde saç bırakırsan onlar arasına giren nemden şeyden diğer saçlardan, tek olan saçlardan daha çabuk çürür.
Siz de eğer varsayıyorum ki zaten.
Bak şöyle anlatayım. Mesela ben bunu burada bırakayım. Vurayım. Çekişleyeyim ben bunu buraya.
Tamam.
Hop bitti. Ben şuraya iki punta atayım. Oh derim, daha da güçlendi.
Hı hı.
Çünkü bak anlayan anlar zaten. Kaynağı yapmışız biz buradan.
Hı hı.
Bunu da buradan şimdi böyle kestik mi buradaki fazlalık saç gidiyor.
Hı hı.
Bu sacı ben buraya mis gibi oturturum. Hiç sıkıntı yok. Ne kaynakla uğraşırım ne bir şeyle uğraşırım. Ama o zaman daha sonra burası buraya göre daha çabuk çürür.
Onun sebebi bu arada birikenler vesaire değil mi?
Evet.
Yani şu ikisinin arasında birikenler.
Evet. Gerçi işin doğrusuna da gelecek olursak bu dediğimiz olayı 60'larda, 70'lerde, 80'lerde sıkıntıydı. Niye sıkıntıydı? Arabalar günlük kullanılıyordu. Yağmur, çamur, dolmuş, indi, bindi, kalktı, gitti derken arabalar çabuk çürüyordu. Şimdi bu arabalar nerede yağmuru görecek, nerede karı görecek, nerede çamuru görecek?
Ama biz bu arabayı birazcık aktif kullanacağız.
Kullanacağız ama günün sonunda bu araba kapalı yerde kuruyacak.
Ya aslında bu...
Anladın mı? Karda gezdik diyelim ama akşam kapalı garaja girecek. Oh mis gibi sıcacık yerde kuruyacak. Olay bu yani. Bu benim söylediğim ayrıntı başka bir ayrıntı. Yani bu kadar detaya inmeye gerek yok.
Anladım. Yani görüldüğü üzere ki şöyle bir şey de söyleyebiliriz.
Bak mesela Koç Kulesi'nden çıkan arabada bile bu kadar orijinallik yok. Her yeri yamuk yumuk. Arabanın her yeri orijinal.
Baba şu ne?
Ne?
Şu. Bir ismi var mı?
Anladım.
Şunun bir ismi var mı?
Kupanın güçlendirmesi işte babam bunlar.
Güçlendirme bu değil mi?
Şimdi sen arkadan vuracaksın.
Orijinal güçlendirme. Hı hı.
Taban buraya çakacak. Anladın mı?
Bu zaten çakmış buraya.
Neymiş? Aynısı bak orada da var.
Hı hı.
Anladın mı? Aynı boşluk.
Hı hı.
Tebrik ediyorum kendimi ya. Vallahi tebrik.
Peki şunu da sorayım sana. Ben merak ettim de soruyorum. Şu görünen yüz var ya.
Evet.
Bu ne?
Zift. Eskiden zift atarlardı. Bak şimdi onun altını temizleyeceğiz ya.
Hı.
Cillop gibi çıkacak.
Allah Allah. Hadi bakalım.
Cillop gibi çıkacak. Tertemiz çıkacak. Çünkü zift çürütmüyor arabayı.
Yani görüldüğü üzere bu yüzden yapıldı ve bu şekilde yapıldı. Siz de eğer siz de böyle bir araba yaptırmaya kalkıyorsanız, komple sağlıklı bir şekilde bir işlem yaptırmaya çalışıyorsanız, yani şunu demeye çalışıyorum ki siz eğer böyle gündelik binmeye çalıştığınız bir araç varsa veyahut da toplattığınız bir araç varsa, ki zaten mesela bizden bahsediyorum, gidin görün.
Amcam. Vermiyor artık senin muhatap olmuyor. Neyi yaptığınızı ne yapmadığınızı da bilmiyorum ki.
Fotoğraf isteyin vesaire isteyin. Mesela yani şu bahsedilen çürükler bile arabanın bütün tabanını çürütmeye meyledebilir.
Kim? Niye?
O yüzden gerek yok. Gidin görün. Bu şekilde işlemler yaptırın.
Allah Allah. Ne alaka?
Veyahut da mesela bizim burada tabii şu an üstü kapalı ama kanalımız da var. Kanalımızdan da yapılabilir bu işlemler. Hani illa ki böyle <laughs> macera aramaya gerek yok. Ama yani sonuç olarak bunların yapıldığından emin olun. Şimdilik bu kadar. Bakalım bir sonraki sekansta neler olacak ben de bilmiyorum.
Ne yaptığınızı bilmiyorum.
Ama bakalım işte. Hadi Allah'a emanet.